Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem, eğer ki eşiniz sizi hiç kıskanmıyorsa eşinizin sizi çok kıskanmasını sağlayacak bir işlemdir. Bu evliliğin sürecini uzatacaktır. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte işlemin sonucunu göreceksinizdir. Öncelikle ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içinizdeki fitne fesatlıktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer ki herkes için kötülük düşünüyorsanız bunlardan arınmak ve temizlenmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar alacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.